Uzman Eller Projesi'nden hibe alan Ziraat Mühendisi Esra Cahyir Evrensel, aronya yetiştiriciliğine başladı.
Tarlamızı Uzman Eller Projesi'yle yaptık. Ee, yüz bin lira aldım ben. Ee, o destekle birlikte tarlamızı bu hale getirdik.
Erzincan merkeze bağlı Yaylabaşı Mahallesi'nde bahçe kuran Evrensel, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden üretimle ilgili destek de aldı.
on dönüme diktik. Ee, üç bin kök diktik aronyalarımızı. üç yaş olarak e, dikimi sağladık. Aralarda bir buçuk metre, sıra, e, sıra üzeri bir buçuk, sıra arası da e, üç metre olarak planladık.
Evrensel, yetiştirdiği ürünlerin tıbbi ve kozmetik alanda kullanılacağını belirtti.
Kuru, kurutulmuş meyve olarak kullanılıyor. İlaç sanayinde, e, kozmetikte özellikle e, kullanım alanı çok geniş olan bir ürün. E, o yüzden bakalım ben e, kozmetikte ve ilaç sanayinde düşünüyorum bakalım.
Girişimci mühendisin bahçesinde incelemelerde bulunan İl Tarım ve Orman Müdürü Murat Şahin, Evrensel'e teşekkür ederek bahçeyi Erzincan için bir atılım olarak değerlendirdi.
İnşallah şu anda gayet güzel şekilde e, üretim devam ediyor. Meyvelerini almaya başladığında e, alternatif bir ürün olarak tıbbi aromatik bitki alanında elimizde de e, bir e, atılım yapmış olacak. Kendisine yapmış olduğu bu e, yatırımdan dolayı teşekkür ediyorum.
Şahin ayrıca projeler kapsamında farklı ürünlerin de denendiğini ifade ederek üreticilerimizin arkasındayız mesajını verdi.